Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Pazar günü bir kötü haber sosyal medyada hızla yayıldı. Evre Başak Clark adındaki İngiltere'de yaşayan 40 yaşında yanılmıyorsam bir kadın sanatçı, sanatçı derken dijital ortamda genellikle hayvan resimleri yaparak şey yapan, çalışan bir kadın hayatını kanserden kaybetmiş Ailesi açıklama yaptı. Evre bir dönem çok hakkında konuşulan bir isimdi çünkü bağırsak kanseriyken iken kötü bir aşamasında bir kampanya düzenliyor internet üzerinden bağır olan bir kampanya sitesi üzerinden ve burada toplayacağı parayı, ee, kısa süre önce doğurduğu oğlu Oscar'a bırakmak istediğini söylüyor ve e, 6.700 kişiden 250.000 sterlin topluyor. Ama kampanyanın belli bir aşamasında Evren'in, Evre Başak'ın e, daha önce atmış olduğu bir takım tweetleri bulan, avlayan birileri onun Türk düşmanı olduğunu söylüyorlar, ırkçı olduğunu söylüyorlar ve bir karşı kampanyayla onun aslında hasta da olmadığını, dolandırıcılık yaptığını vesaire söyleyerek bir e, yıldırma yoluna gidiyorlar. Bu da Evre'yi çok kötü ediyor, e, buna cevap vermeye çalışıyor ama belli bir yerde e, pes ediyor. Daha sonra ölüm haberi geldi ve ölüm haberiyle beraber tabii bütün bunlar yakında yaşanan, yakın zamanda yaşanan bütün bu olaylar hatırlandı. Sosyal medyada evre hakkında söylenen bir takım aşağılayıcı sözler tekrar dolaşıma girdi. Videolar şunlar bunlar ve orada çok açık bir şekilde şunu gördük. Değişik konularda rahatlıkla kendileri gibi olmayan herkese, herkese ırkçı yaklaşımlar sergileyen kişiler kolaylıkla başkalarını burada evreyi ırkçılıkla suçluyorlar. Yani Türklere laf etti demek ki ırkçı. Ama bunu söyleyen kişilerin Türkiye'deki sığınmacılara, Kürtlere, başka kişilere, başka topluluklara, etnik topluluklara, dini topluluklara demedikleri kalmıyor. Bir garip bir ee, ne olduğu belli olmayan bir Türkçülük gidiyor. Tabii bunu yapanlar daha çok genç yaşlarda sosyal medya üzerinden yapan, neyin ne olduğunu çok da fazla bilmeyen ama çok da fazla önemsemeyen insanlar. Bu e, bize uzun zamandır zaten sosyal medyada gördüğümüz yeni bir olay olarak karşımıza çıktı. Kötülük sosyal medya, yeni teknolojiler birçok şeyi kolaylaştırdı ama ve hayatımıza iyilikler getirdi, hız getirdi, çeşitlilik getirdi. Ama aynı zamanda teknolojinin bu imkanlarından her türlü vasatlık, vasat altı ve kötülük çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Linç kültürü. Zaten insanlarda bir şekilde içkin bir şekilde var olan bu linç eğilimi sosyal medyada çok daha kolay bir şekilde kendini gösteriyor. Değişik konularda, olur olmaz nedenlerde, olayın tam ne olduğu anlaşılmadan, anlama ihtiyacı da duyulmadan farklı farklı kişiler linç ediliyorlar. Genellikle öteki linç ediliyor, genellikle kendini savunmakta zorlanacağı düşünülen kişiler, azınlıkta olan kişiler linç ediliyor ve bunu yapan insanlar nasıl bir şey elde ediyorlar bilmiyorum ama bir tatmin yaşıyorlar. Kötülük şeffaf bir şekilde her yerde karşımıza çıkıyor. Bu olayda da böyle oldu. Ailesinin açıklamasının ardından öldüğüne malum bile diyebildiler ölümün hani bir yerde vardır ya ölümle beraber artık susulur. Hayır susulmadı. Şu da dendi. Öldüğüne malum ya da ölümünden mutlu olduklarını söylediler. Bir genç kadının erken yaşta böyle büyük acılar çekerek büyük bir ihtimalle çünkü çok ağır geçirmiş hastalığı öyle öğrendik. Bundan mutlu olabiliyor insanlar. Ben buna yani nasıl söyleyeyim normalde böyle şeylere çok bulaşmak istemeyen birisiyim. Hani siyasetle uğraşayım, siyasetle ilgili konuşayım vesaire. Ama e, bu dayanılacak gibi değil. Burada bir insan hayatı söz konusu ve burada bir acımasızlık var. Ve bu kötülüğü yapanların büyük bir kısmı açıkçası ne yaptıklarının çok da farkında değiller. Ama onları birileri, onların bu bilgisizliğini ve ilgisizliğini ve linç arzusunu sömüren çok ne yaptığını bilen insanlar var. Bundan para kazanıyorlar. Değişik yollarla para kazanıyorlar. Sosyal medya üzerinden kendilerine para topluyorlar ve böyle dönem dönem belli kişilerin üzerlerine yönelik dinç kampanyaları düzenliyorlar. Başıma çokça geldiği için biliyorum birçok kere mesela bu milliyetçi birisi olmadığım için zaten etnik olarak da Türk de değilim, Lazım bunu söylediğim için başıma buna benzer çok saldırı geldi başkalarına da geldi. Ama sadece Türklük meselesi, milliyet meselesi olması gerekmiyor. Birçok konuda insanlar bir dönem mesela bir nice maruz kalmıştım. Şöyle yazanlar vardı. Valla olayın ne olduğunu bilmiyorum ama ben de size deyip yazanlar vardı. Böyle bir durumdayız. Bunun düzeleceği yok. Bununla baş etmenin imkanı yok. Artık o şey kaçtı. Bu yasal düzenlemeyle şunla bunla eğitimle olacak bir iş değil. Artık insanlık bir yerden sonra ipin ucunu kaçırdı maalesef ve burada nasıl bir şey yapılabilir? Kötülüğe karşı iyilik belki örgütlenebilir. Kötülerin sesini sesi daha çok çıkıyor malum. İyiler bu sesin daha yüksek sesler çıkartmaya çalışabilirler ama burada da şöyle bir sorun var. Ya bunları görmezden gelelim ya bunlar da zaten bunu istiyor gibi bir ikilemle de karşı karşıya kalıyoruz. Açıkçası neyin nasıl yapılması gerektiğine çok emin değilim ama son olayda dayanamadım. Ve şunu söyledim. Cennet olmasa da olur ama inşallah cehennem vardır böyle insanlar için dedim ve işi Allah'a havale ettim. Neyse. Bu yayını kime ithaf ediyorum? Tabii ki kötülüğün şeffaflığını yazan Jean Baudrillard'a. Jean Baudrillard ben felsefeyi çok bilen birisi değilim. Çok okuyan birisi de değilim ama Baudrillard'ı çok okudum. 1980'li yıllarda Paris'te arkadaşlarımız vardı. Özellikle Haldun. O okur okur bize yollardı. Biz de Türkiye'de, İstanbul'da okurduk. Baudrillard'ın birçok kitabını okudum. O zamanlar daha Türkçe henüz çevrilmemişti. Sonra çevrildi. Ve çok etkilendim. Çünkü postmodernizm denilen olayın daha ötesini, teknolojiyle birlikte hayatın nasıl İçinin boşaldığını anlatan, çok acımasızca anlatan, kendini anarşist olarak görüyor. Gerçekten öyle birisiydi. 2007'de ölmüş, bayağı olmuş. Dün Haldun'la sohbet ediyorduk. O kadar olmuş mu baktık, 18 yıl olmuş. Baudrillard bizim hayatımızı belli bir tarihte, 1980'ler, 90'lar başında çok doldurdu, çok tartıştık ve aslında şöyle bir şey vardı. Baudrillard okurken biraz korkuyorsunuz. Çünkü o bizim geçmişte edindiğimiz hayatın her şeyini kolaylıkla açıklamak, işte emek sermaye çelişkisi, ...alt e, altyapı, üst yapı gibi şeylerle olayları mekanik bir şekilde anlatmaya çalışırken Baudrillard bir simülasyon ve simülak kavramlarıyla her şeyimizi alt üst etmişti ve şimdi onu çok daha iyi bir şekilde görüyoruz. O da internetin ilk yıllarını gördü ama duyduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla bilgisayarda asla yazmazmış. Hep daktilo da yazarmış. Keşke ben de öyle yapabilseydim ama bir yerden sonra hayatımız bilgisayar oldu. Ama sosyal medyanın böyle geliştiği, bu kadar yaygınlaştığı ve onun söylediklerini her gün defalarca doğruladığı bir ortamda yaşasaydı kim bilir neler söylerdi. Bir büyük isimdi. Evet 18 yıl olmuş. Bir diğer şey tabii ki kötülük deyince Hannah Arendt geliyor akla. Kötülüğü, sıradanlığı o bambaşka bir fasıl. Belki ileride Hannah Arendt'ten de bahsetme imkanımız olur. Bitirmeden Medyaskop'a destek olmanızı rica ediyorum. Medyaskop 10 yıl boyunca nice linçler atlatmış ve bugüne gelmiş bir yayın organı. Bağımsız olduğumuz için, özgür olduğumuz için, çoğulcu olduğumuz için başımıza gelmedik kalmadı. Ama sizlerin desteğiyle bu 10 yılı aştık. Bundan sonra da bizi desteklerseniz daha nice yıllara İnşallah devam ederiz. Söyeceklerim bu kadar iyi günler.